İyi günler. Ee, ben de uyguladığım az hayvan için hasıl yöntemini söyleyeyim. Bunun için dört tane peynir kabı veya ufak kap. Bunlardan bir tanesi dibi delik olmayacak. Diğerlerinin şu alt tarafını deldim. Hafif eğimli yaptım. Bir gün yirmi dört saat suyun içinde bekletiyorum. İkinci gün günde bir defa ıslatıyorum ben. Ee, çillenmeye başlıyor. Üçüncü gün kök yapısı. Dördüncü günde artık e, filizlenmeye başlıyor. Dördüncü veya üçüncü gün ben kullanım için ideal görüyorum. Yeşillendirmiyorum. Bu şekilde tavuklara veriyorum. Bu yaklaşık e, on beş civarı hayvana çok rahat yetiyor. Tabi normal yemini veriyorum. Bunu ilave takviye olarak veriyorum.